Ben, Sumgayıt Devlet Üniversitesi Kimya ve Biyoloji Fakültesi öğrencisi Mehmet Zade İsmail. Sizlere Türk mitolojisinde kurtlar hakkında bilgi vereceğim. Bozkurt, Türk, Moğol ve Altay mitolojisinde kutsal hayvan ve ulusal sembol. Bozkurt ve puskurt olarak da söylenir. Bozkaskır, çalkurt sözcükleri yine aynı anlama gelir. Moğollar börteçine derler. Gökkurt veya gökbörü, kökbörü betimlemesi de yine niteleyici olarak kullanılır. Bazı Türk ve Moğol boyları, soylarının bu kutlu varlıktan türediğine inanırlar. Çoğu zaman soyun bir kolu gökkurttan, diğer kolu ise gökkeyikten gelmektedir. Kurt sürülerinin başında bulunup idare kurtlara da gökkurt denilir. Kaskır ve börü kelimeleri de değişik lehçe ve şivelerde kurt demektir. Bozkurt gökyüzünü temsil eder. Bozkurt, Türklerin ulusal sembolüdür. Tarih öncesi dönemlerden beri Türklerce kutsal sayılmıştır. Bozkurt'un kutsal sayılmasının ve Türklerin ulusal sembolü olmasının en önemli nedeni, Türklerin bir bozkurdun soyundan geldiklerine inanmalarıdır. Bozkurt, bugün Türk milliyetçiliğinin sembolüdür. Esenlikle kalın soydaşlarım, Allah Türk'ü korusun.
Hayat devam etmektedir, zaman hızla geçmektedir. Geleceğe yöneltire gökte bir güneş sönmesin. Kaldır hadi nerede başın, yurdun için doğulasın. Turan oğlu uyumasın, bayrağımız yıkılmasın.